Merhabalar arkadaşlar, ben Mert. Bugün sizlere arkadaşlar ByNoGame'de nasıl e, üyelik kazanırsınız onu göstereceğim arkadaşlar. Yani bağış linki alırsınız, onu göstereceğim arkadaşlar. Benim var. E, bu videonun altında koyabilirim. Beni desteklemek isteyen destekleyebilir. E, arkadaşlar ilk olarak yapmanız gereken, biliyorsunuz ki ByNoGame C S G O skin bıçak üstüne bir siteye dayanıyor. Bir de app'in, ama C S G O daha fazla. Buradan ByNoGame'in sitesine en altı doğru geliyorsunuz. Alışveriş kısmında B N G Pay destekle var. Buna tıklıyorsunuz arkadaşlar. Destekleye bastıktan sonra böyle bir ekran gelecek karşınıza. Böyle şeyler yazıyor. Twitch var, YouTube var. Tabii ki ben YouTube kullanıyorum. YouTube'u seçiyorum. Siz Twitch'i seçebilirsiniz. Burada B N G Pay logoları indir. Yani ByNogame logosu indir yazıyor. Hoş duruyor. Ee, yapabilirsiniz ya, yani indirebilirsiniz. Ama ilk yapmanız gereken hesabımdan kayıt olmak arkadaşlar. Kay-, kaydı olmadan olmuyor işte. Ee, buraya hemen başvur diyorsunuz arkadaşlar. Ee, evet. Destek buraya. Ben e, şey yapmıştım. Ee, başvurmuştum ve kabul edilmişti. Şimdi öbür hesaptan girip size nasıl olduğunu göstereceğim. Hadi oraya geçelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere hesabı açtım. Şimdi yapmanız gerekenleri hemen söylüyorum. Buradan B N G P'ye giriyorsunuz arkadaşlar, destekle. Buradan hemen başvur. E, tıkladıktan sonra hemen başvurdan hemen başvur. Burada da tıklıyorsunuz. Böyle bir ekran gelecek sizin karşınıza arkadaşlar. Buradan YouTube ya da Twitch kanalınızın linkini koymanız gerekiyor arkadaşlar. Sayfa başlığı diyor. Mesela e, Tugoro. Tugora. Yani böyle Tugoro'ya bağış yaptım falan çıkıyor. Minimum bağışı bir lira yapabilirsiniz arkadaşlar. Ee, buraya da kanal linkinizi paylaşıyorsunuz bildiğiniz gibi. Buradan arkadaşlar Stream Elements seçiminizi tavsiye ediyorum. Çok hızlı oluyor. Yani neredeyse bir on dakikada falan size geri dönüş yapıyorlar. Ee, bana neredeyse on dakikada yaptılar çünkü. Ee, videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve video like atmayı unutmayın. Beni desteklemek için de aşağıdaki ByNoGame linkinden bana bağış atabilirsiniz ama atmazsınız diye ümit ediyorum. Hoşçakalın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.